Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün günlerden eşimin doğum günü. Ona doğum günü sürprizi hazırladım. Küçük bir pasta aldım. Birazdan e, eşimi çağırdım. Aşağıda şu anda görümcemin yanında. E, aşağıdan gelecek. O gelene kadar ben de pastamın mumunu e, yakmak istiyorum. Şöyle çakma elime aldım. Öncesinde kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı sizlere gösterdim. Birazdan gelecek. O gelene kadar pastamın mumunu yakayım arkadaşlar. Doğum günün kutlu olsun.
Aa, sağ olasın. Teşekkür ederim. Hep beraber. Nice günler inşallah.
<laughs> Çocuklarsız ilk doğum günü.
Sağ ol. Sağ ol.
<laughs> Gel.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Düşünmeye ederim.
Gel kes bakalım.
Sen bakalım hadi. Sonra kullanacağım ama.
Ee, şunları alayım.
Kesemedim.
Tam ortadan kesmene gerek yok. Küçük şöyle parça kessen.
Şöyle keseyim. Kesmiyor ki.
<laughs> Aha, evet, soğuk pasta aldım.
Soğuk pasta mı Bu kesin diye yani. Yapacak bir şey yok. Normal bıçak olsa neyse biraz bıçağıyla.
Normal bıçak getireyim.
Bunu kullanayım.
Tamam, kullan.
İkisini bir <laughs> aynı anda.
<laughs> Onu da ikiye böl istersen.
Olur da şunu kullansam daha mantıklı bence.
Aha. Soğuk pasta aldım arkadaşlar. O yüzden biraz zor kesiliyor. Yeni de çıkardım dolaptan.
Tamam.
Şöyle onu kenara bırakabilirsin. Şöyle fantayı dökeyim ben de. Daha kesmene gerek yok hayatım. Çocuklarsız ilk doğum günü. Ama kalbimizde. Çocuklarımız kalbimizde. Böyle kısa bir video olsun istiyorum arkadaşlar. Böyle doğum günü videosu. Eşimin doğum günü videosu olsun istiyorum. O yüzden burada sizlere veda edeyim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbete kalın inşallah. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.